Gelen var. Bir kişi gün şaka mı bu? Bir kişi geliyor. Bir kişi. Kamuflaj varsa alırım yeşil. Atan kim?
M K'sı var.
Aha yeşil kamuflaj. M K neyle uğraşıyor?
M K'yı alın.
Aldım M K'yı.
M K'yı. Aldın değil mi?
M K'yı aldım.
Tamam.
Niye abi? Aynen.
Aa bak adam görüyorum önümüzde.
Adam var önümüzde önümüzde.
seksende. dört kişi.
Sıkın abi.
Kayayı aldım.
Sağımızdan biri atıyor başka. Ka- abi karşımızda karşımızda. E yönünde karşı tepe tam. Düş amına koyayım ya. Ver lan altı x'i versene bana. Kanka altı x'i kullanıyor mu?
Hı? Ne oldu lan?
<laughs> altı x'i versene kanka bana. <laughs>
Abi siktir git, daha vermem dört x.
Aşağıdakiler ne oluyor?
Onları yaladılar abi.
Arkamıza bakıyorum.
Aşağıda
Karşı tepede karşı tepede sise bakın. O adamlar gelecek bize tıpış tıpış.
Bomba atıyorlar bak oraya. Kayanın dibine bomba attı bunlar. Kim onlar?
Tıpış tıpış gelecekler.
Diğer
Pert oldu abi onlar.
abi
Hani nerede?
Alana gir abi, alana gir. Kim bomba atıyor amına koyayım ya. Ses vermeyelim abi. Abi geri gel. Ha siktir. Çok iyisin Osman.
Kaldır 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 kaldır. Kaldır.
Arkayı kontrol. Bir sis atsana bize. Bir sis at. Arkayı. Tamamdır.
Adam arkamızda lan. Kulübenin orada.
Taylan'ı koruyacağım ben.
Abi adam sağ.
Ya şi, gitme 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 gitme. Özür dilerim. Özür dilerim, yanlışlıkla attım. Aha. Molotof attım yanlışlıkla.
Nerede?
Abi bekleyelim. Bekleyelim. Bir toparlayalım abi. Bir götü toparlayalım. Burada.